Hepinize merhaba Transformers severler. Yeni bir Rise of Energon Crystal kamera arkasıyla karşınızdayım. Bugün de yeni e, şeyler olacak, yeni bilgiler e, alacaksınız. Neden bu bölüm bu kadar gecikti? Başta bu olmak üzere pek çok konuda sizi bilgilendirmeyi istiyorum bu bölümde. Ne zaman böyle bir kamera arkası bölüm geliyorsa zaten o bölümün gelmesi yakındır. Ben de bu bölümü cidden yakında paylaşacağım. Bu, bunu bayağıdır söylüyordum yani yakında paylaşacağım lafını filan ama bir sürü aksaklık oldu bunları söyledikten sonra. Gelin bu aksaklıklar neymiş teker teker anlatalım, konuşalım. Siz de merak edin, kafanızda soru işaretleri kalmasın istiyorum. Öncelikle yaşadığımız e, yani stop motion konusunda yaşadığım pek çok aksilik olduğunu söylemeliyim ve bunların pek çoğu başta e, valla e, nasıl açıklamam gerekecek olursa bilmiyorum ama sorunların pek büyük bir kısmı şu iki figürden kaynaklanıyor. Şu T L K Hound ve S S sıfır sekiz Blackout figürü. Ve bunlara ek olarak Bumblebee figürü de var. Bumblebee figürü e, T L K Wave bir Bumblebee ve bu diğer ikisi kadar kötü durumda değil. Fakat yine bazı sorunları var. Gevşek eklemler ve kopmuş parçaları var. Parçaları tekrar taksam bile hemen gevşek çıkabiliyorlar. Ve Bumblebee'nin daha aktif bir rolü var. E, rolüne göre yeterince iyi donanımlı değil bunlardan. Bunlara ek olarak filmde, yani stop motion filminde bu iki figürün ciddi sorunları var. Bunlara değinmezsek olmaz. Öncesinde e, Hound ve Blackout figüründen bahsedeceğim. İkisinde geçmiş kısımları var. Yani çıkmış kısımları var, parçaları var. Blackout'ta özellikle bu, bu sorun e, ön planda. Figür ciddi anlamda tamir gördü. Yani bu ikinci el figür değil bu. Cidden beşinci veya altıncı el bir figür. Çünkü parçaları cidden, ciddi anlamda kopmuştu bunların. Yani iki kolu da şu an hasarlı. E, şu ayak kısmı da çıktı. Son olarak ben de kafasını kendi e, irademle kopardım. Şöyle oldu, figür birkaç kişinin eline geçti ve o zamanda da kırıldı. Ee, daha sonra İsmail Gümüş'ün eline geçtiğinde onu tamir etmişti. Evet, bu o Blackout figürü. Yani birkaç izleyicim bunu izliyordur mutlaka. Ee, bu onların eline geçmiş bir figür. Şu an tek tek isim vermeyeceğim. İsmail abi sağ olsun bunu çok güzel tamir etmişti. Fakat ben yine bozmayı bir yolunu buldum açıkçası.
Figürü stop motion'da ciddi zorladım. Hem robot modunda hem de araç modunda kullanmaya kalktım. Bu da figüre zarar verdi. Figür bir sahnede helikopter modunda e, otobotları tarıyordu böyle yukarıdan. Daha sonrasında Bumblebee onun üstüne atlıyordu şu çatılardan. Ve e, Blackout düşüyordu. Ve patlıyordu. Ama o sahneleri çıkardım çünkü Blackout düşerken ciddi anlamda gerçekten düştü ve parçalarına ayrıldı. Ondan sonraki robot modlarını denemeye çalışırken de işe yaramadı. Onları çekerken ciddi anlamda zaman kaybettim. Bayağı kötü sorun oldu. Öyle sorunlar ortaya çıktı açıkçası Blackout. Blackout'un bu bölümde o yüzden neredeyse hiçbir yeri yok. O yüzden figürü kaldıralım. Direkt şöyle uzak bir yere koydum. Hala figür zarar vermeye devam ediyor. Ayağı da burada kalmış. Figürü ben ciddi anlamda bozdum ben de bu arada yani. Yani figür iyi tamir olmuştu fakat ben biraz özensiz kullandım. Blackout gittiğinde yerine yeni gelen Battle Trap figürü vardı. Geçenlerde kutu açılımını yapmıştık zaten. İncelemesi de yakında gelecek. Yeni bölümden sonra tabii. Battle Trap figürü çok güzel bir figür ve bu bölümde iyi bir yer kazandı. Kısa sürede çekimlerini bitirebildim. Çünkü hiç gevşek olmayan e, katı eklemleri çekim için birebirdi. Figür adeta stop motion için biçilmiş kaftan. Hazır, hazır Dreamers'tayken bunu mutlaka alın. Sakın kaçırmayın. Elindeki topuz için bir zincir, bir de e, silah yaptım. Bununla şu gördüğünüz arabaya saldırıyor. Arabaya topuz fırlatıyor ve arabayı çekiyor. Birkaç sızdırılmış sahne var. Bunları ben Discord sunucusunda paylaştım bir tane. Linkini aşağı bırakacağım. Orada birkaç sızdırılmış sahne var. Fakat sızdırılmış sahnenin e, sahnelerde de bazı sahnelerde e, Hound'u görüyorsunuz. Hound da e, bana sorun açmış ikinci figür. İki bacağı da çıktı. Yerine Patafix ile bağlama yaptım. Ve şu bacaklarını da bir tane parçayla yerine sabitledim. Evet, hala parçaları kopmaya devam ediyor. Şu kol kısmı falan. Ciddi sorun çıkıyor. Şu an ayakta durabilmesi bir mucize. Yani yeni bölümde başka bir şey denemeye çalışacağım Hound konusunda. Öbür türlü olmayacak yoksa bu figür. Hound bayağı başıma iş açtı açıkçası parçaların çıkması konusuyla. Çekimler bayağı zorlu çıktı. Tekrar tekrar çekim yapmak bayağı zamanımı aldı. Bayağı uzattı. Bayağı isteğimi de kaçırdı. Stop motion çekme isteğimi kaçırdı. Sabrımı da kalmadı. Stop motion çekerken altın kurallardan bir tanesi sab- sabırdır. Uzun ve zorlu şey sahneleri e, ve süreyi kare kare çekersiniz.
Saniyeye e, on beş yirmi şey düşer, e, kare düşer bazen iyi stop motion'larda. Ben gaza geldim. Birazcık da e, İsmail abiye özendim. E, onu geçeyim dedim ve otuz F P S ile yapmayı denedim ki bu da bayağı zordu. İlk defa otuz F P S ile stop motion yapıyorum. Bu da cidden zor oldu ve emeğimi aldım. Ama e, değecektir çünkü te, e, zor olan sahneleri zaten tekrar düzelttim. Bazı sahneleri ağır çekime aldım ve akıcılığını düzelttim. Ayarlamalarını iyi kötü bir şekilde hallettim. Akıcılık sorununu, yani otuz F P S'in e, yapacağı bazı aşırı hız sorunlarının güç bela çözmeye çalıştım. Umarım izleyince sizin de hoşunuza gider. Açıkçası e, başka pek çok sorun var ve bunlardan bir, e, bunlar açıkçası Rise of the Beast ile aynı e, durum. Bu dördüncü bölüm Rise of the Beast ile aynı kaderi paylaşıyor. Rise of the Beast normalde I L M stüdyosuyla yapılacaktı görsel efektleri. Fakat sonradan çıkan aksiliklerden ötürü N P C stüdyosu yaptı. Ben de KineMaster'la yapıyordum. Fakat KineMaster'ın kalitesinin CapCut kadar iyi olmadığını fark edince KineMaster'ı rafa kaldırıp Cap-, CapCut'la yaptım görsel efektleri yine. CapCut zaten şey için duruyordu böyle, sahneleri kırpmak ve hızlandırmak için duruyordu. Bir de ona görsel efektleri in-, e, bindirdim. Böyle bir sürü bindirme ekledim. Ciddi katmanlar ortaya çıktı. Onlarla da iyi kötü, e, bir şeyler yapmaya çalıştım. Fakat KineMaster'da yaptığım görsel efektler boşa gitti. Onları tekrar CapCut'ta yapmaya çalıştım. Biraz daha değdiğini söyleyebilirim. Kalite açısından, e, daha iyi so-, sonuçlar ortaya çıkardı. Bunlara ek olarak elimizde şöyle bir durum var. Ben normalde ım, T L K, e, T L K diyorum. Revenge of the Fallen Megatron kullandım. S S on üç Wrath of Megatron kullanıyorum stop motion'larda. Ki onun çekimleri bitti. Ve bittiğinden ötürü de sattım. Zaten kime sattığımı da pek çoğunuz biliyor. Figürü satıp, satıp, e, paranın bir kısmıyla şuradaki gördüğünüz Blackout figürünü aldım ki, e, kötü bir fikirdi. Açıkçası, e, uygun bir fiyat Blackout'a göre ama tamir görmüş bir Blackout'tu ve parçaları bozuldu. O bir sorunu ortaya çıkardı. Merak etmeyin, Megatron çekimleri bitti. Fakat sahneleri tekrar düzenlemeye çalıştım. Sahneleri birbirlerine, e, uyumlu hale getirdim. Yani karışık sırayla çekiyorum sahneleri bu yüzden. Filmin, e, son sahneleri çıktı ama bazı baş sahnelerini tekrar düzenledim. Yine bu Blackout figürü de tekrar, e, söyleyeyim arkadaşlar. Rise of the Beast filmindeki Transit ile aynı kaderi paylaşıyor açıkçası kendisi. Ciddi bir sahnesi vardı, yani, e, kayda değer bir sahnesi vardı. Hatta ekran süresi Transit'ten bile fazla olacaktı Blackout'un. Transit yaklaşık bir, bir buçuk dakika falandı galiba. Blackout'unki ondan bile uzun olacaktı.
Ama o e, iki sahnelerin çekiminin de büyük bir kısmı bitmişti. Fakat olmadı açıkçası. Yani görsel efektlerini de bitirmiştim. Fakat olmadı çünkü senaryoda yani ciddi eksiklikler vardı. Yani figürdeki sorunlardan dolayı tekrar tekrar çeksem bile figür olmuyordu, yerine geçmiyordu. Bazı görsel efekt konularında e, kusursuz değilim bu arada. Yani mesela stop motion'ı herkes bilir zaten. Bu e, figürleri mesela yürütürken, hareket ettirirken destekleri desteklerle çekersiniz. Sonra destekleri silersiniz. Blackout'un ciddi destekleri ihtiyacı vardı. Her birini silmek çok zor oluyordu. En sonunda filmi hazırlayan N P C stüdyosu çalışanları gibi ben de isyan ettim. Bayağı zorlu bir süreçti çünkü. En son Blackout'u komple e, çıkardım. Ki bazı sahneler iyi de gidiyordu. Yani görsel efektleri oturtmaya çalışıyordum. O da KineMaster'dan CapCut'a taşındığım için e, kolaylaşmıştı nispeten. Ama evet, Blackout'u görmeyeceğiz uzun lafı kısası. Öyle söyleyeyim. Onun dışında bazı çektiğim sahneler e, tekrardan sil-, e, silinecek. Cidden Rise of the Beast kadar e, çıkartılmış sahne olacak. Bunlara ek olarak ben bazı yerlerde değişiklikler yaptım. Mesela filmin başlarında Decepticonlar Autobotları pusuya düşürecekti. Ee, gerçi yine öyle olacak fakat farklı bir şey oldu. Yani normalde Decepticonlar uzaydan gelecektir Revenge of the Fallen'da olduğu gibi. Uzaydan gelip e, kasabaya saldıracaklardı ve kasabadan e, pusuya düşürüp orada e, saldıracaklardı. Fakat bunun görsel efekt hazırlaması çok zor oluyordu. Yine bu da bayağı zorluydu. Ben de en sonunda bunları ortadan kaldırdım ve diğer Decepticonların ilk filmde ortaya çıktığı gibi ortaya çıkmalarını sağladım. Decepticonların dünyaya çoktan gelişi ve sonrasında onlara e, saldırıcı gibi olacak. Fakat nispeten birazcık daha e, düzenli bir şekilde ortaya çıkartmayı düşünüyorum. Çünkü kötü görünmeyecek açıkçası. Öbür türlü bayağı kötü görünecekti sahneler. Bayağı yetersiz görünecekti. Yani bazen görsel efektlerin, e, görsel efektlerle işleri çözeceğimi düşünüyorum ve fazla bel bağlıyorum ama işe yaramıyor. Öyle sorunlar var. Son olarak son bir şeyden daha bahsedeceğim. Neden geciktiği ile ilgili asıl sebep. Burada gördüğünüz evler var ki, e, daha bir, birkaç tane daha var bunlardan. Bunlarla evler yapıyorum. İlk başta kartondan ev maketleri yapıyorum. Sonra da fotokopi çıktılarla printer'dan, e, dış yüzeylerinin çıktısını alıyorum. Güzel, e, güzel görünebiliyor bazı yerlerden. Tabii her tarafına yetmedi. Bazı yerleri böyle eksik kaldı. Çatı mesela. Sadece buranın çatısı var. Umarım bu sorun olmaz çünkü cidden, e, öbür türlü düzeltmem bayağı uzun sürecekti. Bölümün daha fazla gecikmesini istemediğim için ben de hızlandım. Ve size, e, iyi birkaç haber daha vereyim. Yani bu onca şey oldu, bu onca uzatma oldu. Artık nedenlerini biliyorsunuz fakat Filmde ummadığınız sürprizlerle ortaya çıkmayı düşünüyorum. Ee, bazı şeyleri gerçekten değiştirdim. Bayağı geliştirdim ilk üç bölüme kıyasla. Yani ilk üç bölüm gibi olmayacak bazı özellikler. Kaliteyi arttırdım, yani görüntü kalitesi, kare hızları ve görsel efektler daha da arttı. Arka planları hazırlamak da bayağı zor. En son e, seslendirmede sorunu vardı. En büyük sorun oydu. O sorunu da iyi kötü bir şekilde çözdüm. Nasıl çözdüğümü sormayın. O konuda henüz sürpriz. Henüz onu duyurmayacağım. Uygulamalarda, e, seslendirdiğim uygulamada küçük bir değişiklik yaptım. Sadece onu söyleyeyim. Umarım hoşunuza gider e, çıkmış haliyle. O halde şimdilik benden bu kadar. Tekrardan uzattığım için çok özür dilerim. Hem videoyu hem de yeni bölümün süresini. Bayağı aradan iki yıl geçmiş. Ben de bu kadar uzatmayı beklemiyordum. Umarım hoşunuza gitmiştir e, bu video. Umarım açıklayıcı olmuştur. O halde şimdilik bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.